Gençler merhabalar. Üveys Hoca Sorular serisinin arkadaşlar yeni bir videosunda birlikteyiz. Bu defa bir logaritma sorusu çözeceğiz arkadaşlar. Yeni nesil bu tarz soruları Ö S Y M seviyor arkadaşlar. Bunun gibi benim de ürettiğim bir soruyu sizinle paylaşmak istiyorum. Önce sorumuzu bir okuyalım. Bir enerji transferi sisteminde her biri enerji ileten ara düğüm noktaları bulunmaktadır. Sistemdeki enerji ilk düğümde yüz joule olup her bir düğümde bir miktar enerji kaybına uğrayarak bir sonraki düğüme aktarılıyor. Bu kayıp n'inci düğümde kalan enerjinin logaritmik olarak azalan bir fonksiyonuna göre belirleniyor. N'inci düğümde kalan enerji miktarını veren ifadeyi arkadaşlar bu şekilde tanımladım. Kalan enerji miktarının doksan yedi jülden büyük olduğu bilindiğine göre n tam sayısı en çok kaçtır? Şimdi arkadaşlar öncelikle n'inci düğümde kalan enerji miktarını şu fonksiyonu biraz daha düzelterek yazmamız gerekiyor. Ben öncelikle şu toplam ifadesini bir almak istiyorum. K eşittir birden n'e kadar logaritma k artı bir ifadesi acaba nasıl bir şey? Bunu biraz düzenlemeye çalışalım. K'ya bir verdiğimiz zaman burası log iki yapar. K'ya birden n'e kadar değerler vereceğim. K'ya iki verirsem bu log üç yapar. K'ya üç verirsem bu log dört yapar. Git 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 git. K'ya n verirsem bu logaritma n artı bir yapar. Dikkat ederseniz logaritmada toplamlar açılmışsa arkadaşlar demek ki bunlar çarpım durumundadır. Çünkü logaritma a çarpı b'yi biz logaritma a artı logaritma b olarak açarız. Açılış kısmı toplamaysa kendileri logaritmada çarpım durumundadır. O zaman burası aslında logaritma iki çarpı üç çarpı dört çarpı n artı bir olacaktır. Arkadaşlar başa bir koysak da bir önemi yok. Yani bir çarpı diye gitsek. Bunu göstermemiz, göstermemizin nedeni bakın birden n artı bire kadar sayıların çarpımı oldu. E bu da n artı bir faktöriyeldir. Yani n'inci düğümde kalan enerji miktarı yüz eksi logaritma n artı bir faktöriyeldir diyebiliriz. Şimdi bakın bu kalan enerji miktarı.
N'inci düğümde kalan enerji diyelim. Ne diyor? Kalan enerji doksan yediden büyük olduğu bilindiğine göre, yani yüz eksi logaritma n artı bir faktöriyel kaçtan büyük olacak? doksan yediden arkadaşlar. doksan yediyi sola atarsak üç büyüktür logaritma n artı bir faktöriyel. Şimdi arkadaşlar on tabanı olduğu için üçü de şöyle yazabiliriz. Logaritma on tabanında bin diye yazabiliriz. Bakın tabanlar birden büyük olduğu için, yani bu eşitsizlikte logaritması alınan sayılar da aynı şekilde korunacak. Yani bu durumda binin n artı bir faktöriyelden büyük olduğunu söyleyebiliriz. Buradaki n değeri en çok kaçtır? Yani n artı bir faktöriyelin biz binden küçük olduğunu biliyoruz. Arkadaşlar n'e dört yazarsanız bakın burası beş faktöriyel olur. Bu yüz yirmidir. N'e beş yazarsak burası altı faktöriyel yedi yüz yirmi, hala binden küçük. N'e altı yazarsak burası yedi faktöriyel olur. Bu da bini geçer. Yani n altı olmaz. En büyük değerin beş yaptığını söyleyebiliriz. Cevap C seçeneğidir. Evet, istediğiniz sorular varsa yorum kısımlarına yazabilirsiniz arkadaşlar. Videoları beğenmeyi, kanalımızı sevdiklerinizle paylaşmayı ihmal etmeyin diyorum. Daha sonraki soru çözümlerimizde tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.